Efendim basketbol sanatının tahmin kuşağına hoş geldiniz. Merhabalar. Umarım keyifleri iyidir. İyi akşamlar. Önümüzde güzel bir NBA bülteni var. Tamı tamına 9 maç oynanacak ve çok güzel şeyler yaşayacağız diye umuyorum. Bir gün ara verdim bildiğiniz gibi. Bir önceki gün tahmin yarışması yapmıştık. Onu da hatta kazananını açıklayacağım veya açıklamayayım. Beni kendi bulsun. <laughs> Öyle bu sefer de böyle bir şey yapalım. Bugün yine tahmin yarışmamız da olacak bu arada. Onu da söylemiş olayım. Kazanan kişiyi her zaman bildiğiniz gibi artık bir hafta boyunca yurt içi iddaa grubumuzda Mamba Akademi'de Manga Akademi <laughs> diyecektim yanlışlıkla. Yok, Mor ve Ötesi Akademisi. Neyse. <laughs> Manga Akademisi. O da ilginç olabilir, evet. Mamba Akademi'de ağırlayacağız. Bugün dediğim gibi 9 tane maç var. 7 maçı sizlere yorumlayacağım. Oyuncu bahisleri paylaşacağım 2 tane ve yayın kuponu paylaşacağım efendim. Çok ilgilisi, çok alakalısı var. O yüzden yayın kuponumuz da yolda geliyor. Birazdan bana kargo ile efendim. Aras Kargo MNG yurt içi, işte hangisi en hızlı diye baktım. Yurt içiymiş. Hemen onu söyledim. Geliyor yurt dışı kuponu. Yurt dışından böyle gümrükten girdi. İşte vergisini ödedik tabii. Bir kupon geliyor. 5 kupon parası ödüyorsun ki içeri sokabil falan. Buradan da böyle <laughs> yayınların devamını riske atan espriler. Sağlık olsun. Yapıyorum böyle şey. Seviyorum efendim. Neyse bugün ekstra bir enerjik başladık. Bakalım Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Dediğim gibi 7 tane maç var. Çok uzun etmeden efendim maçlara geçeceğim. Hızlı da bir yayın olacak. Tahmin yarışması da var bildiğiniz gibi. Onda maç belli şu anda. Canlı yayında seçmeyeceğim. Daha önce seçtim. Sabah böyle gece malum oldu bana. Bu maçta tahmin yarışması yapmak istiyorum dedim. Uykumun arasında uyandım. Ve bir yere yazdım. O maçta tahmin yarışması yapacağım. Gruplarımızdan bahsedeyim efendim. İki tane grubumuz var bildiğiniz gibi. Mamba Akademi yani yurt dışı iddaa grubumuz ve yurt dışı grubumuz efendim. Bu iki grubumuz da ücretli gruplar, ücretli profesyonel gruplar ve iki grupta efendim şu anda Telegram üzerinde aktif faaliyet göstermekte. İddaa grubumuz Mamba Akademi yani bildiğiniz gibi efendim İddaa adı üstünde iddaa grubu. Günlük ikililer paylaşıyorum. Genellikle tabii NBA'den işte genel basketbol liglerinden oluyor. Euroleague dahil oluyor bazen. Futbolu atıyoruz vesaire işin içine. Bunun gibi ikililer paylaşıyorum. İşte zaman zaman bu arada tabii bir süredir paylaşmadım canlı bahis. Çünkü çok yani milyar falan da işin içine girdi. O çok detayına inmeyeyim. Yurt dışı grubumuzda ise efendim şu anda şöyle genel olarak bildiğiniz gibi zaten iddiaya bağlı kalmadığımız için MBS sorunumuz yok. Oranların avantajı var. Oranların esnekliği var. Bunların hepsini kullanıyoruz. Ana kuponlarımız paylaşılıyor. Oyuncu bahisleri paylaşıyorum ki oyuncu bahislerinde tarih yazıyoruz maşallah diyeyim. İnanılmaz bir gidişatımız var. Şimdi global çapta böyle ilk üçe falan oynarım herhalde. <laughs> Yani acayip bir yüzdemiz var. Maşallah diyeyim tekrardan. Aman yani şimdi bunu yayında da söyledik. <laughs> Yandık önümüzdeki 3 gün <laughs> 10'da 0 falan diye. Yok yok olmayacak olmayacak. Negatifi kovalım, pozitif gel. 10'da 10. 10'da 10 dedik efendim. Ana kuponlarımız dedik. İşte oyuncu bahisleri paylaşıyorum NBA'den. İddiada tabii olmadığı için. Yurt dışından bahis alan veya yurt dışı bürolardan bahis alan dostlarımıza.
Onun dışında işte çok farklı spor dallarına, Amerikan futboluna falan giriş yapıyoruz bazen. Bu hafta gerçi giriş yapmadım. Çok güvendiğim maç yoktu. Bu şekilde efendim. Bu iki grubumuzsa peki nasıl katılacaksınız? O da şu şekilde. Videonun açıklamalar kısmından ya da en üst yoruma sabitlenmiş olan yorumda efendim benim Telegram ve Instagram linklerim var. Bana buradan ulaşıp merhaba ben bilgi almak istiyorum veya merhaba ben işte grubunuza katılmak istiyorum derseniz ben size yardımcı olacağım. Bilgilendirme yazım var. Size onları atacağım. Ücreti de kabul ederseniz eğer dahil olursunuz bana yollayıp diyelim. Efendim şimdi şöyle yayına geçiyoruz. Hızlı bir yayın olacak demiştim. Onu da gerçekleştireceğim. Çok hızlı konuşmaya özen <laughs> gösteriyorum efendim. Hadi başlayalım. Bugün enerjik bir günümdeyim. Maşallah diyelim. Efendim sabaha karşı 3'te Detroit Pistons kendi sahasında Toronto Raptors'ı ağırlıyor. Şöyle başlayalım. Detroit Pistons bildiğiniz gibi iki maç önce Charlotte maçında kalçasının üstüne düşen bir kalça sıkıntısı yaşayan Cade Cunningham'ın, gerçi hani Allah'a şükür çok ciddi bir şey yok. Bugün oynama ihtimali de zor olarak açıklandı. Oynamayacaktı. Onun için önemli bir eksik olmayacak. Takımın işte Jaden Ivey'nin kontrolünde olacak. Şutörler işte Tim Hardaway Jr., işte Malik Beasley, pivot Jalen Duren, Tobias Harris kanat oyuncusu vesaire. Fena rotasyonları var. Toronto Raptors'ta ise şu an sakatlık listesi açıklanmadı. Dün akşam çünkü Cleveland Cavaliers deplasmanında kaybettiler. Fena da bir maç oynamadılar ama Cleveland tabii gücünü çok erkenden hissettirdi ve maçın başından sonuna kadar ağırlığını koyup kazandı. Scottie Barnes'ın döndüğünü söyleyelim. Bugün bence oynayacaktır. Çünkü bir kas sakatlığı vesaire bir şey yaşamadığı için, gözünden sakat olduğu için hani o back to back oynamama durumu, yani oynamazsa da kendi eşekliği olur. Hani ben bir şey diyemem ona ama ben oynayacak olarak yorumlamak istiyorum. Çünkü adamın gözünden sakatlandı yani. Şimdi dizimizi sakatlasın tamam, ertesi gün üstte iki gün maç yapmasın ama hani eşek misin derler adama, değil mi? Scottie Barnes oynayacaktır. Grady Dick takımın şutör ismi dün maç içerisinde sakatlandı çıktı. Onun durumu belirsiz. O bugün oynamayabilir ama işte R.J. Barrett sahada olacak. Immanuel Quickley yine muhtemelen oynamayacak ama onunla oynama ihtimali olabilir düşük sınırlı dakikalarda. Şöyle efendim, Detroit Pistons son 3 maçının 3'ünü de kaybetti. Tabii Cade Cunningham'ın yokluğuyla işte beraber bir uzatma devresinde uzatmada oynamadığı için Charlotte'a kaybettiler. Orlando deplasmanda fena mücadele etmediler ama kaybettiler. Şu anda Doğu'da efendim 7 galibiyet 9 mağlubiyetleri var. Tabii yani çok iyi başlamışlar sezona. Kendi ölçeklerini, kendi beklentileri, yani bizim beklentilerimizi Detroit'e dair bayağı böyle delip geçmişlerdi ama hani Cade Cunningham'ın yokluğu o takımın bir numarası yani Nikola Jokic mesela Denver için neyse Cade Cunningham da Detroit için o aşağı yukarı. O yüzden onun yokluğu Sıkıntı yaşatacaktır yani Detroit'e bugün yine. Tabii ki önemli oyuncuları var. Kendi sahalarında kazanmaya yakınlar ama ben burada son 3 maçının ikisini kazanmış. Dün işte Cleveland'da kaybettiler demiştim. 3 galibiyet 12 mağlubiyete bulunan kötü giden ama Scottie Barnes'ın dönüşüyle bence biraz daha ivme yükseltebilecek olan Toronto'ya biraz daha güvenme tarafındayım. Bence evet, Detroit maçta favori zaten oranlardan görüyorsunuz ama maçta kazanmaya yakınlar ama ben Toronto'nun bir sürpriz yapabileceği kanaatindeyim. Handikapları yanına alıp ben Toronto'ya gideceğim efendim. Artı 7.5 handikaptan 2 buradaki tercihim olacak. 1.47 oranı var. Toronto Raptors maçı kazanabilir. Kaybetse bile maksimum 7 sayı fark yiyebilir bunun açılımı. İddaa.com üzerinde efendim 1.47'lik bu oran var. Bildiğiniz gibi tekel şirketimiz İddaa.com üzerinden paylaşıyorum oranları, tahminleri. Bir sonraki maçımız efendim Indiana Pacers kendi sahasında New Orleans Pelicans'ı ağırlıyor. New Orleans Pelicans cephesinde bugün önemli haberler var. Efendim ne haberleri var diyecek olursanız da bugün bir süredir oynamayan takımın oyun kurucusu, hatta Türkiye'de de yıllardır oynayan işte Galatasaray, Efes, Pınar Karşıyaka gibi takımların formasını giyen Errick McCollum'un kardeşi CJ McCollum'un bugün döneceği efendim yönünde güzel bir haber geldi az önce. Probable olarak, yani muhtemel olarak yükseltildi sakatlık durum ve muhtemelen bugün oynayacak anlamına geliyor. Keza pivot son maçı kaçıran Yves Missi de bugün sahada olacak. Dejounte Murray'nin bugün dönme ihtimali vardı. Elini kırmıştı bildiğiniz gibi sezonun ilk maçında. Bugün dönmeyecek ama çok yakın zamanda dönecek belli ki. Brandon Ingram ise oynayacak durumdayken questionable, yani belirsizliğe indirgendi ama yine ben onun oynayacağı kanaatindeyim. Ama CJ McCollum'un dönüşü çok önemli. Indiana tarafında cephesinde ise sakatlık listesine şu anda giren bir isim yok. Çünkü daha dün maç yaptılar. Bugün back to back oynayacaklar. Dün Washington'a karşı kendi sahalarında biraz ter atıp kazandılar. Çok çok zorlanmadılar. Maçın sonunu iyi getirdiler. İyi savunma yaptılar maçın sonunda. Ya da iyi savunma yaptılardan çok iki takım da eli kolu felç oldu diyebiliriz. Son çeyrekte bu iki takım 39 sayı atabildi sadece. Aslında üst beklediğim müsabakaydı benim ama son çeyrek yani Euroleague seviyesinde Avrupa basketbolu için bile düşük <laughs> düşük kalan bir çeyreğe imza attılar. Akıl almaz bir çeyrek oldu. Büyük bir amatörlük ama rahat kazandılar diyebiliriz. Bugün hani o maçın çok yorgunluğunu çok hissetmeyeceklerdir. Sakatlık listesinde dediğim gibi bir isim girmedi şu an için ekstra ama bildiğimiz eksikler var. İşte kanat oyuncusu Aaron Nesmith'in, Andrew Nembhard'ın yedek oyun kurucunun olmayacağını biliyoruz. Keza iki pivotun olmayacağını, işte Isaiah Jackson ve James Wiseman'ın olmayacağını biliyoruz. Sezonu kapattıklarını biliyoruz ama Moses Moody eklemesi yapıldı oraya bir. Tabii zaten ana pivot bildiğiniz gibi Myles Turner ve Siakam pot altı tutuyor. İşte geçen sezon çaylak olarak takıma katılan Jarace Walker falan da var.
Fena pot altı rotasyonu yok yine de Indiana Pacers'ın ama tabii Aaron Nesmith ve Andrew Nembhard'ı çok özelliklerini söylemekte fayda var. Indiana son 4 maçında bir galibiyet alabildi sadece. O da dün akşam Washington'a karşı. Toronto, Houston ve Milwaukee deplasmanda kaybetmişlerdi. Şu anda 6 galibiyet 8 mağlubiyetleri var. Bu maçta kazanmak istiyorlar. Karşılarında ise son 4 maçını kaybetmiş. 4 galibiyet 11 mağlubiyeti bulunan New Orleans Pelicans olacak. Onlar da iç sahada Lakers'a, deplasman Dallas, Cleveland ve son maçta da efendim kendi sahalarında yine Golden State'e mağlup oldular. Tabi fikstürün de zorluğu vardı. Üstüne bir de New Orleans'ın acayip eksikleri. Tabi bu maçların hiçbirinde CJ McCollum oynamadı. Dejounte Murray zaten yoktu. Brandon Ingram sürüklemeye çalıştı takımı. İşte Jordan Hawkins de sakatlandı. Yeni döndü. Bugün ama dediğim gibi Brandon Ingram'ın belirsizliği var ama CJ McCollum dönüyor bugün. Jordan Hawkins bir önceki maçta oynadı şutör isim. İşte pivot 20'si dönüyor. Brandon Boston Jr. vesaire. Orada enteresan bir olaylar var. Ben bugün efendim çok uzatmayacağım lafı. New Orleans Pelicans karşısında tempolu bir takım gördüğünde uyum sağlayabilen bir takım. Bugün CJ McCollum'un dönmesi de onlar için hayırlı bir haber. Ingram da oynarsa eğer ki inşallah oynar tabii ki benim tercihime yarar bu durum. O tempoyu eşlik eden New Orleans'la Indiana yüksek yüksek skorlu bir maç oynayabilirler. New Orleans'ın öyle çok savunma yapmaktan anladığını söylemek mümkün değil. O yüzden benim buradaki tercihim Indiana Pacers, New Orleans Pelicans 221.5 baremden üst olacak. İddaa.com üzerinde efendim 1.52'lik oran var. Bence geçilmeli, aşılmalı bir barem. Bir sonraki maçımız efendim Charlotte Hornets. Kendisi aslında Orlando Magic'i ağırlıyor. Şöyle efendim Orlando eksiklerden başlayalım her zaman olduğu gibi. Bu arada şunu da söylemiş olayım efendim. Videoyu bu vakte kadar izlediyseniz ve beğeni butonuna tıklamadıysanız, beğeni atmadıysanız lütfen efendim beğeni atmayı unutmayın. Şöyle thumbs up yapalım. Beğeni atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Abonelikleriniz benim için çok değerli. Eşinizi, dostunuzu, herkese abone yapın. Yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi kendi maçlara dair kendi düşüncelerinizi, fikirlerinizi yazabilirsiniz. Takip ettiğiniz tabii ölçüde isterseniz yazabilirsiniz. Onun dışında tahmin yarışmamız olacak. Birazdan geleceğiz o maça. Onun için de ekstra tek tahmin hakkınız olacak. Onun için de yorumlarınızı bekliyorum. Beğeni atmayı ama lütfen unutmayın efendim. <laughs> Basketbol sanatının içeriklerinin gelmesini istiyorsanız. Algoritmada çünkü yer etmem için efendim beğeniler şart, yorumlar şart. O yüzden desteğiniz şart efendim. Eksilerden başlayalım demiş. Orlando cephesinde Wendell Carter Jr. birkaç maçtır oynamıyordu takımın pivotu. Dönme ihtimali var. Takımın ana yıldızı Paolo Banchero'nun yine olmayacağını söyledim. Onun yokluğunda zaten Alman yıldız Franz Wagner bir hayli ön plana çıktı. Son maçta Jalen Suggs sakatlanmıştı ama Jalen Suggs takımın oyun kurucusu bugün oynayacağı söylendi. O yüzden eksik değil. Keza işte Anthony Black, Çaylak yine Tristan da Silva, Franz Wagner'in kardeşi Mo Wagner gibi bir sürü isimden katkı alan bir Orlando Magic var. İyi savunma yapıyorlar. Keza Jonathan Isaac, Rahip, kendisi hakikaten Rahip Papaz. <laughs> Aynı zamanda basketbolcu.
İyi savunmacıdır. Çok tabii sakatlık sorunları falan vesaire var ama Charlotte cephesinde ise efendim takımın etkili kanat ismi Miles Bridges'ın bugün olmayacağını yine söyleyelim. Onun dışında yine takımın yedek oyun kurucusu Tre Mann'in yine olmayacağını söyleyelim. Grant Williams son maç sezonu kapattı. Çok hani ACL yani diz ön çapraz bağlarını kopardı. Keza takımın ana iki tane pivotu Mark Williams ve Nick Richards yok. Onun yokluğunda işte Diabate sadece rebound alma görevini üstleniyor. Hiç potaya falan bakmıyor. Yani sıkıntılı bir kadrosu var Charlotte'ın. Son 4 maçında 3 tane mağlubiyet aldılar. Kazandıkları tek maç uzatmada Cade Cunningham'ın olmadığı Detroit'i yenmeleriydi. Tabii ki son maçlarda özellikle son 125-119 kaybettikleri son maçlarında Milwaukee'ye karşı LaMelo Ball'un 50 sayı attığını gördük. LaMelo Ball inanılmaz bir sezon geçiriyor. Çok yetenekli çocuk, yetenekli bir oyuncu. Ama onda sakatlık sorunları bir hayli fazlaydı. Bu sezon maşallah diyelim yani ayak bileği sıkıntısı daha baş göstermedi, daha burkmadı. LaMelo Ball'un dediğim gibi yani çok formda olduğunu söyleyelim. Keza işte onun yanında 24 numaralı Brandon Miller acayip iyi oynuyor. Çok formunu arttırmış durumda zaten. Ya bu iki ismin dışında başka bir isim kalmadı takımda. Takımı sürükleyebilecek, düzenli çok fazla skor yapabilecek vesaire. Hani Jalen Green, işte ne bileyim Cody Williams dedim pardon. Cody Martin de olsa yani bu isimler çok da öyle skor yapabilecek, düzenli yapabilecek en azından isimler değil. 5 galibiyet, 9 mağlubiyeti var Charlotte'ın. Orlando ise son 5 maçında 4 tane galibiyet aldı. Kaybettikleri tek maç deplasmanda Clippers'a karşı geldi ki Clippers'ın form grafiği düşünüldüğünde mantıklı bir, yani olabilecek bir maçtı o, kaybedebilecekleri bir maçtı. Son iki maçlarında ise Lakers'ın deplasmanda Franz Wagner'in son saniye üçlüğüyle akabinde de iç sahada Detroit'i rahat bir şekilde mağlup etmeyi başardılar. 9 galibiyet 6 mağlubiyetleri var. Bugün istatistiklerini geliştirmek adına puan tablosunda bir galibiyet daha eklemek adına Charlotte deplasmanda olacaklar. Ben bugün Orlando'nun hata yapacağını sanmıyorum. Charlotte evet. Charlotte'da LaMelo ve Brandon Miller çok formda ama çok eksik bir kadroya sahip şu an Charlotte. Orlando Magic iyi savunmasıyla Charlotte'ı yıldıra yıldıra, yani hayattan baya baya <laughs> hayattan bıktıra bıktıra Charlotte'ı yenmesi gerekiyor bence Orlando Magic'in. O yüzden benim buradaki tercihim eksi 3.5 handikaptan 2 olacak. Yani Orlando Magic bu maçı minimum 4 sayı ve üzerinde farkla kazanır. Benim tercihim bu olacak efendim. Geçtik bir sonraki maçımıza. Atlanta Hawks kendi sahasında Dallas Mavericks'i ağırlıyor. Şöyle efendim, Atlanta cephesinde önemli bir eksik olmayacak. Dallas cephesinde ise daha dün akşam maç yaptıkları için Miami deplasmanında kaybettiler. Sakatlık sesi açıklanmadı daha ama dün belirsizliği var Daniel Gafford'ın. Oynamıştı. Bugün oynamama ihtimali olabilir. Oynamayabilir. Keza Kyrie Irving veya Klay Thompson'dan ikisinden birinin oynamama ihtimali olabilir. Ki bence Kyrie Irving oynayacaktır ama Klay Thompson'ın bence dinlenme ihtimali bulunabilir. Çünkü back to back bu maç. Üst üste 2 gün oynayacakları için Klay Thompson oynamayabilir. Atlanta Hawks efendim son 4 maçında 3 mağlubiyet 1 galibiyet aldı sadece. Portland deplasmanında kaybettiler. Golden State ve Chicago deplasmanında kaybettiler. Kazandıkları tek maç Sacramento deplasmanında geldi. Sacramento bu ara çok iyi gitmediği için yani Jalen Johnson falan yoktu o maçta gerçi Atlanta cephesinde ama Sacramento'da Sabonis falan yoktu. O yüzden kabul edilebilir galibiyet o.
Atlanta'nın çok iyi gittiğini söylemek mümkün değil. Yani 7 galibiyet 8 mağlubiyetleri var. Son maçlarda da çok biraz bir form düşüşü oldu. Trae Young'ın tabii sürüklediği bir takım. Yüksek tempo, yüksek skoru, seven seven, tempo yapmayı seven bir takım. Dallas Mavericks efendim 4 galibiyet üst üste aldıktan sonra dün akşam Miami'ye uzatmalar sonunda mağlup oldu ki çok yani maçı kazanabilecek noktaya çok rahat getirmişlerdi ama Miami oradan dönüş yaptı. Biraz da tabii Dallas'ın savunma hataları vesaire yaşandı. Dallas şu anda efendim 8 galibiyet 7 mağlubiyetle Batı'da 10. sırada. Yani işin komiği Atlanta Hawks 7 galibiyet 8 mağlubiyet gibi negatif bir dereceyle <laughs> Doğu Konferansı'nda 5. iken Dallas 8 galibiyet 7 mağlubiyet gibi pozitif bir dereceyle Batı'da 10. efendim. <laughs> Hani biri zayıf konferansta 5. negatifle, biri pozitif dereceyle 10. kendi konferansında. Bu da tabii konferanslar arasında yani Batı öyle bir üstünlük kuruyor ki bu sezon. Zaten genelde hep öyle olur yani son 20 sene özelinde. Batı konferansı hep üstündür. Ya ben bugün efendim çok burada taraf bahis çok zor, onu açıkça söyleyeyim. Çünkü Dallas'ın daha işte Klay Thompson'ın durumu belirsiz vesaire ve Atlanta'nın yani günü gününe tutmuyor. Bazı yani gider işte ne bileyim deplasman Denver'ı yenebilirler ama ertesi maç kendi sahalarında Charlotte'a kaybedebilirler. Atlanta'ya o yüzden taraf anlamında güvenmenizi tavsiye etmem. Atlanta Hawks yani maç maçına bırakın hani çeyrek çeyreğe bile devre devreye bile değişen bir takım. İlk devre bakıyorsunuz 70 sayı atıyor hücumda, işte böyle Prime Golden State Warriors, 2015 Golden State, 2016 Golden State gibi oynuyor. İkinci devre 35 sayıda kalıyor falan. Yani Atlanta bunu yapabiliyor. O yüzden taraf bahisi oynamanızı tavsiye etmem Atlanta Hawks'a. Bunu söylemiş olayım tekrardan. Benim buradaki tercihim iki takım da kazanabilir. Yazı tura atmak gibi bir şey benim için. Karar veremiyorum. Üst tercihi alınır burada. Alt tercih de bence alınmaz. Evet, baremler yüksek ama üst bence burada olması gereken bahis. Atlanta Hawks Dallas müsabakasında 234.5 üstü efendim tercihim olacak. İddaa.com üzerinde 1.58'lik oranı var. 234.5 üstü efendim bence yine yeterli güzel bir oran. 1.58'lik oranı var dedik efendim. Boston Celtics kendi sahasında Los Angeles Clippers'ı ağırlıyor. Şöyle efendim Boston cephesinde hemen geçelim. Daha dün akşam tabii maç yaptığı için Boston Celtics'in ve Clippers'ın da iki takımın da eksik listesi girilmedi. Daha yok meydanda ama ya açıkça söylemek gerekirse ben iki takımdan da dün akşama nazaran, dün akşamın devamında önemli bir eksik beklemiyorum. Norman Powell'ın yokluğu vardı Clippers'ta, yine olmayacaktır. Boston cephesinde ise yani bir dinlenme olabilir mi? Sanmıyorum çünkü Clippers zor maç kazanmak isteyeceklerdir. Biraz sallantıda gidiyor şu anda Boston. Tabii dün kazandılar ama bugün gidip de ne bileyim Jaylen Brown'u falan dinlendirme ihtimallerini görmüyorum ben. Al Horford'un dün akşam oynayan Al Horford'un yaşlı kurt tabii ki bugün muhtemelen olmayacağını söyleyelim. Onu ben söyleyebilirim. Okumuyorum buradan ama yani 39 yaşında olduğu için artık muhtemelen bu akşam olmayacaktır. Onun yokluğunda da işte Xavier Tillman, Neemias Queta gibi isimler Portekizli doldurmaya çalışacaklardır. Efendim şöyle Boston Celtics son 5 maçını kazandı ama yani sallantılı gidiyorlar. Böyle çok iyi gittiklerini söyleyemem. Oyun anlamında biraz gerileme veya formsuzluk diyeyim var. İşte Toronto'yu yani kendi sahalarında Toronto gibi bir takımı uzatmada zor yenebilirler. Washington Wizards'ı deplasmanda çok zor geçtiler. İşte son maçta da Minnesota'yı kendi sahalarında çok zor geçtiler dün akşam. Şu anda 12 galibiyet 3 mağlubiyetleri var. Clippers de efendim son 5 maçını kazandı. İç sahada Utah, Golden State, Orlando ve Sacramento yendikten sonra dün akşam Philadelphia deplasmanda adeta ter attılar. Çok rahat bir maç çıkardılar. Antrenman maçı gibi oldu. 3 çeyrekte maçı bitirdiler. Şu anda Batı Konferansı'nda Clippers 8 galibiyet 7 mağlubiyet ile 8. sırada bulunuyor. Efendim çok zor maç. Geçen sezonda hatta Clippers burada Boston'ı mağlup etmişti. Yani şöyle handikaplar çok yüksek açılmamış. Tabii ki işte Clippers'ın yükselen formu, Harden'ın, işte Ivica Zubac'ın yüksek performansları vesaire ama ne olursa olsun Norman Powell gibi bir şutörleri olmayacak ve hani bir şampiyonun yüreğini asla hafife almayın. Boston Celtics evet. Yani tabii ki net favori yine ama her zamanki gibi bir favori değil bu maçta ama yine de ne olursa olsun Boston Celtics'i böyle göz ardı etmek olmaz. Ben burada Boston Celtics'e doğru ilerleyeceğim. Minimum handikaplardan eksi 7.5 handikaptan Boston Celtics'in galibiyetini deneyeceğim. Eksi 7.5 handikaptan 1 olacak benim tercihim. Yani Boston Celtics bu maçta minimum 8 sayı ve üzerinde fark atar. İddaa.com üzerinde 1.49'luk bir oran var şu an an itibariyle. 1.50 diyebiliriz. Yeterli bence, yine güzel bir oran, minimum 8 sayı fark burada gelmedi. Clippers'ın her ne kadar dediğim gibi yükselen formu var. İşte Zubac, Harden uyumu vesaire. İyi savunma takımı, işte Kris Dunn'ın savunma katkısı, Derrick Jones Jr.'ın artan formu vesaire ama ne olursa olsun burası Boston sahası. TD Garden ve back to back oynayacak bir Harden, yaşlı Harden nasıl performans verecek? Yine o ayaklar gitmeye devam edecek mi? Ligin en iyi guard savunması Derrick White'ı, işte Payton Pritchard bile, Jrue Holiday gibi oyunculara sahip Boston Celtics'e karşı Harden öyle çok elini kolunu sallaya sallaya takımı böyle maestro gibi yönetebilecek mi? Bakalım göreceğiz. Çok emin değilim. O yüzden ben Boston'a burada kaydım efendim, Boston tarafına. Oh. <laughs> Öyle bir konuştum ki nefes bitti. Canlı yayında ölen basketbol yayıncısı, basketbol sanatının cenazesi Fatih Camii'den kalktı falan diye böyle Show TV'de, Allah korusun. Ha, tövbe estağfurullah. Efendim Boston Celtics Clippers'ı bitirdik. Şimdi bir sonraki maçımız Memphis Grizzlies kendi sahasında Portland'ı ağırlıyor. Memphis'te bugün Ja Morant'in dönme ihtimali efendim belirdi. Questionable şu anda. Bugün ben dönme ihtimalini görüyorum ama hani %100 diyemem. %50 %50 gibi. Onun dışında Zach Edey'nin pivotun, çaylak pivotun olmayacağını söyleyelim. Portland cephesinde ise efendim DeAndre Ayton olmayacak. Jerami Grant belirsiz. Scoot Henderson belirsiz. Takımın dev çaylak pivotu Donovan Clingan oynamayacak. Matisse Thybulle'ın sakatlığı devam ediyor ve Kris Murray ise belirsiz. Bir hayli belirsizi ve eksi olan Portland ve Ja Morant'in dönme ihtimalinin bulunduğu bu ara formunu da arttırmıştı. Desmond Bane, Jaren Jackson Jr. gibi oyunculara, yıldızlara sahip olan Memphis efendim. Memphis şu anda Batı'da 8 galibiyet 7 mağlubiyet ile 11. sırada son 4 maçın 3'ünü kazandılar. Kaybettikleri tek maç iç sahada Denver'a karşı geldi ki o da bence şikeydi. Yani Jokic'in olmadığı bir Denver'ı iç sahada bir önceki maçta yenmişti. Memphis akabinde 32 sayı daha fazla attı Denver bir önceki maça nazaran. Ve yine Jokic yokken kazandı. <coughs> Efendim bir yudum su içeyim. Çok fazla konuşunca oluyor işte. Efendim şöyle, Portland ise 6 galibiyet 8 mağlubiyete sahip. Son 4 maçında 2 galibiyet 2 mağlubiyet aldı. Atlanta'yı iç sahada yendikten sonra deplasmanda Oklahoma ve Houston'a kaybetti. Akabinde o gariban tuzağı yaşandı ve ilk maç Houston'da <laughs> kaybettikten sonra Houston'da deplasmanda yenmeyi başardılar. Hakikaten tam olarak işte gariban tuzağının anlamı buydu. İlk maç 1 ve üst oldu. Handikap 1 oldu. Houston çok rahat handikapı açtı. İkinci maç bir anda hiç ilk maç Houston 28 sayı fark atmamış gibi. İkinci maç 6 sayı farkla kaybetti Houston. Sadece 98 sayıda kaldı Portland gibi bir takıma falan. Şutlar kaçıyor güya işte. Gariban tuzağı efendim bunlar. Ben burada çok uzatmayacağım. Yani Ja Morant'in dönme ihtimali var. Memphis çok daha formda. Portland'ın çok fazla eksik ihtimali varken ben burada Memphis tarafına ilerliyorum efendim. Eksi 7.5 handikaptan tercihim benim 1 olacak. Eksi 7.5 handikaptan 1. İddaa.com üzerinde 1.43'lük bir oran var. Memphis Grizzlies bu maçı minimum 8 sayı ve üzerinde farkla kazanmalı diyorum efendim. Bir sonraki maçımız tahmin yarışması aynı zamanda ve son maçımız efendim. Denver Nuggets kendi sahasında New York Knicks'i ağırlıyor. Tahmin yarışmasına hoş geldiniz efendim. Tahmin yarışmasına hoş gelen dostlarımız için tekrardan bir duyuru yapayım. Videonun da artık 23. dakikasına geldik. Lütfen efendim yayınlarımı eğer beğeniyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız YouTube algoritmasında kendime yer edinip efendim beğeni butonuna basmayı unutmayın. O beğeniye basalım. Bu vakte kadar izlediyseniz ve beğeni atmadıysanız eğer beğeniye basalım. Yorum atmayı unutmayın. Tahmin yarışması için zaten isteyeceğim sizden ama ayrıca fikirlerinizi duymak isterim. Maçlara dair konuşabiliriz. Yorumlarda istişare edebiliriz efendim. Yazışabiliriz daha doğrusu. Onun dışında efendim abone olmayı da unutmayın. Abonelikleriniz çok değerli diyerek efendim tahmin yarışması nedir? Ben efendim şu anki açıklamakta olduğum, anlatmakta birazdan analizini yapacağım. Denver, New York sabah karşı 5'te başlayacak olan bu maçta efendim toplam kaç sayı çıkar? Sizden isteğim budur. Şu şunu atar, bu bunu atar, şu işte 15 sayı farkla kazanır, şu 30 sayı fark yer gibi istemiyorum. Maçta toplam kaç sayı çıkacak? İşte 250, 230, 240 gibi fark etmez. Tek bir tahmin hakkınız var. Yorumlara yazın efendim. Kazanan kişiyi tabii tam bilebilirsiniz. Tam bilemeyen, yani tam bilinmezse eğer tam olarak kaç sayı çıktı. En yakın efendim gerçek doğru cevaba en yaklaşan kişiyi bir hafta boyunca efendim iddaa grubum olan Mamba Akademi'de ağırlayacağım, misafir edeceğim efendim. Dediğim gibi toplam kaç sayı çıkar yorumlarda bekliyorum sizden. Tahmin yarışması efendim sona erdi. Şimdi Denver New York maçının analiz kısmına geçelim efendim. Şöyle geçtik. Denver efendim son 4 maçında 2 galibiyet 2 mağlubiyet aldı. Memphis deplasmanında kaybettiler. Akabinde Memphis'i yendiler ki Jokic bu maçlarda yoktu. Jokic'in döndüğü maçta Dallas'a kendi sahalarında kaybettiler. Akabinde de Lakers deplasmanında dövdüler yani. Lakers'a zaten çok head to head'de de ikili rekabette de Lakers'a karşı büyük üstünlüğü var Denver Nuggets'ın. Yani Jokic, LeBron ve Anthony Davis'i gördü mü karşısında tokat modunu açıyor. Şu anda efendim Batı Konferansı'nda 8 galibiyet 5 mağlubiyeti var Denver Nuggets'ın. Karşısında ise 5 galibiyet üst üste biraz zayıf rakipleri yendikten sonra Phoenix deplasmanında şov yapan, akabinde de Utah deplasmanında <laughs> gidip fark yiyen New York Knicks'i ağırlayacaklar. New York'un da 8 galibiyet 6 mağlubiyeti var. Denver'da şu an aşağı yukarı aynı bir mağlubiyet farkı var. Bir mağlubiyet daha azaldı Denver. Bugün tabii Jokic'ten özel performans izleyebiliriz. Jokic yani şöyle Karl-Anthony Towns'un belirsiz olduğunu söyleyelim New York cephesinde. Son maç bir sekti ama hani oynama ihtimali yine var bence. Kalfında bir sorun oldu. Sol kalfında. Onun dışında Miles McBride'ın şutör ismin artık dönme ihtimali bugün var. Onun için önemli bir eksik olmayacak. Denver cephesinde ise Aaron Gordon'un sakatlığı devam ediyor. Peyton Watson ise son dönemlerin Aaron Gordon'un yokluğunda öne çıkan ismi bugün muhtemelen oynayacak olarak not edilmiş efendim. Muhtemelen probable yazılmış. Oynayacaktır. Efendim şöyle yani zor maç ama bir yandan da keyif vermeye aday gecenin en prime güzel maçlarından biri. Umarım yayıncımız S Sport'ta bu maçı yayınlıyordur diye umut ediyorum. Bugün efendim ben Denver'ın kendi sahasında favori olduğu kanaatindeyim ama New York'ta özellikle Karl-Anthony Towns oynarsa eğer çok geri basacağını sanmıyorum. Evet, son maçlarında Utah'a karşı deplasmanda hiç kendi görüntülerinde değillerdi. Ben enteresan bir şike mi yaptılar, ne yaptılar bilmiyorum. Hani hiç saçma sapan maç oynadılar ama Denver'ın favori olduğunu söylemekle beraber iki takımın da bu sezon düşen savunmaları beni üst tercihini almaya itiyor. İki takım da çok yüksek tempoyu seviyor. Ben burada efendim üst tercihine gideceğim. Yesinler birbirlerini, kim <laughs> kazanırsa kazansın ama üst kazansın efendim. Yeter ki üst olsun. Benim buradaki tercihim o yüzden 229.5 baremden üst olacak. İddaa.com üzerinde efendim 1.57 oran var. 229.5 baremden üst 1.57 minimum 230 sayı bekleyeceğiz bu maçtan diyelim efendim. Şimdi maçı tamamladık efendim. Şimdi oyuncu bahislerine geçiyoruz. Beğeni butonuna basalım. Ve oyuncu bahislerine geçtik. Bugün efendim Sacramento'nun kanat oyuncusu Keegan Murray'nin 12.5 sayı üstünde atacağı kanaatindeyim. Keegan Murray 12.5 sayı üstü diyorum. Bir diğer tercihim de Indiana'nın kendi sahasında New Orleans Pelicans ile oynayacağı maçta Indiana'nın bu sezon sahaya patır patır bırakan parkeye ama yine pas konusunda en azından insanları memnun etmeye devam eden Tyrese Haliburton'un 9.5 asist üstünde yapacağı kanaatindeyim. Tyrese Haliburton minimum 10 tane asist yapar yani. Yayın kuponuna geçelim efendim. Yayın kuponumuzda şöyle İki tane güzel maç var efendim. İlk maçımız hemen söylüyorum. Memphis Grizzlies'in kendi sahasında efendim Portland Trail Blazers ile oynadığı maçta eksi 7.5 handikaptan galibiyetini demiştik. İddaa.com üzerinde 1.44'lük oranı var. Diğer maçımızda efendim hemen söylüyorum. O da Indiana New Orleans müsabakasında 221.5 baremden üst İddaa.com üzerinde yine 1.52'lik bir oran var. Toplam efendim Memphis ve Indiana maçlarını aldığımızda Memphis daha doğrusu Memphis, Portland ve Indiana New Orleans maçlarını kombinlediğimizde 2.18'lik bir oran var İddaa.com üzerinde. Tavsiye ediyorum efendim. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için sağ olun. Toplamda 7 tane maç, tamı tamına 2 tane oyuncu bahisi, 9 tane bahis paylaştım. Yorumlarda bekliyorum. Beğeni butonunu basalım efendim. Gruplara katılmak için ne yapmanız gerektiğinin içinde ilk kısmı izleyin. Telegram'dan veya Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Merhaba, bilgi almak istiyorum diye efendim. Ücretli 2 tane grubumuz var. Yurt dışı grubu ve yurt içi Mamba Akademi grubumuz. Sizlere bekliyoruz. Dahil olmanızı umuyorum efendim. Kendinize iyi bakın. Umarım 9 tahminde iyi bir yüzde netice elde ederiz. Hoşçakalın efendim.